Herkese merhaba, ben Şebnem Ekşib, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Haftalık videolarda yavaş yavaş 2024'ün bahar aylarına doğru ilerlerken Mart ayına geçmiş olduk. 4-10 Mart haftasını anlatmak için karşınızdayım. Neye göre? Vedik astroloji ve sideral zodyağa göre. Ve bakalım bu haftanın etkileri bize neler fısıldıyor. Öncelikle bir yeni aya gidiyoruz. Bu haftanın sonunda, yani 10 Mart'ta bir yeni ayımız var ve 11 Mart'ta Ramazan-ı Şerif'e başlıyor. Ramazan her zaman yeni ayla başlar. Dolayısıyla da bu Ramazan'ın başlangıcı da 10 Mart'taki yeni ayla, yani artık yeni ay olur ve arkasından bir gün sonra da genel kural budur. Buna göre de başlangıç hesabı yapılıyor muhtemelen. Dolayısıyla da bu 10 Mart'ta Pazar günü bir yeni ayımız var. Vedik astroloji ve sideral zodyağa göre Kova alanında Purva Bahadra bölgesinde. Yeni ay Pazar günü tamamlanıyor 10 Mart'ta ama etkisini haftanın ikinci yarısından itibaren göstermeye başlayacak. Dolayısıyla çarşambadan itibaren ay iyice ışığını karartacak ve biz artık yeni ay enerjisini hissetmeye daha yoğun bir biçimde başlayacağız. Yeni ay Satürn ve Venüs'le kontak içindeyken gerçekleşiyor. Dönüşüm enerjisi kuvvetli dolunay ve yeni aylardan geçiyoruz. Son bir aydır diyelim. Dolayısıyla da son dolunay ve şimdi içinden geçeceğimiz bu yeni ay dönüşüm ve yeniden inşa, toparlamamız, karmik etkilerimiz, karmamızda belki düzenlememiz gerekenler üzerine son derece vurgulu etkiler barındırıyor ve öğrenmemiz gereken dersler, ısrarla almadığımız biraz derslerimiz, fark etmemiz gereken konular diyelim. Bunlar şöyle fazlasıyla pişirilip pişirilip önümüze konabilir. Bu nedenle bu döngüde son 1,5-2 aydır vurgulu şekilde, özellikle son bir aydır vurgulu biçimde yaşadığınız şeyler, önünüze dönüp dönüp böyle bir şekilde gelen durumlar, olaylar, konular, bilin ki hani atlamanız gereken, toparlamanız gereken ya da zihninizin fazla meşgul olduğu, fazlasıyla odaklandığınız alan ve konular biraz karmanızla ilgili. Yani belki de ruhsal engelleriniz, orada toparlamanız gereken bir noktayı, bir durumu size anlatıyor olabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Satürnyen enerjinin çok bariz şekilde etkin olduğu bir durum var. Özellikle son dolunay ve bu yeni ayla bağlantılı. Tabii almadığımız dersler aynı zamanda karmanın geri dönüşüyle de bağlantılıdır. Sadece derslerimizde değil.
Bazen hani beklediğimiz, artık hani çıkartılması gereken, anlaşılması gereken bir durumun, bir konunun çok fazla önümüzde olduğu, baskın olduğu ya da hayatın bize hani döndürüp o büyük yenen lokmalar, büyük konuşulan sözler, bunların böyle bir geri dönüşü söz konusu olabilir. Sadece kendi hayatlarımızda değil, başkalarıyla ilgili noktalarda da bu tip karmik döngüleri bu süreçte fazlasıyla izleme, fark etme olanağımız da söz konusu olacak. Başlayan konuların kalıcı olma potansiyeli var. Yeni ay başlangıçları tetikler. Özellikle yeni aydan sonra gelen hilal bu anlamda çok kıymetlidir hatta. Anlatıyorum size zaman zaman bunları. Ama bu seferki başlangıçlar bu 10 Mart'la birlikte, ya daha doğrusu 7-8 Mart'la birlikte o gelen enerji 7-8 Mart'la beraber yeni ay etkisini verecek ve aktif olacak. Ve neredeyse 20 Mart'a kadar olan döngüde başlayan şeyler, hatta daha yoğun bir biçimde 8 Mart'la 15 Mart arası diyelim, başlayan konular kalıcı etkiler verme, bu süreçte ne başladıysa, ne hızlandıysa, neyin tohumlanması olduysa hayatımızda kalıcı bir şeyler olma potansiyeli son derece yüksek olacak. Diğer yandan bu hafta Merkür ve Venüs burç değiştiriyor. Venüs 6 Mart Çarşamba Kova'ya geçiyor. Kova burçları için aktif bir enerji var. Özellikle yükselen kovalar için hayli yoğun bir enerji var. Vedik astrolojisine göre yükselen kova olanların dikkat çekeceği, ilişkilerle ilgili yeni kararlar alacağı, karmik etkiler yaşayacağı, kadersel ilişkiler başta olmak üzere, hayatın konforu, lüksü dahil olmak üzere karmik enerjiler yaşayacağı etkiler aktif olacak. Merkür de 7 Mart Perşembe günü balık alanına geçiyor ve Neptün'üne kontak içinde olacak. Burası ilahi alandır. Özellikle geçiş yapacağı ve Neptün'ün Vedik astrolojisi, sideral zodyak, gerçek gökyüzü değerleri, astronomik değerlere göre orada yapacağı kontak çok özel enerjiler içeriyor. Çok özel bir aralıkta gerçekleşecek. Zaten ilk 5 derecesi bizim sistemimizde balığın ilk 5 derecesi hayli önemlidir. Dolayısıyla bunlar 2 derecede kavuşum yapacaklar. Önemli etkiler, önemli yıldızlarla bağlantıları var ve yaratım enerjisinin, yaratıcılığın çok aktif olduğu, ilham perilerinin aktif olduğu, sanatla, yaratım enerjisiyle, yaratıcılık içeren bir işle uğraşıyorsanız hayli ilginç duyguların, düşüncelerin, fikirlerin, ilhamların akmasına şahit olabileceksiniz bir taraftan da. İlham perileri yanınızda, yani anlayacağınız özellikle yaratıcı işlerle ilgili bir takım konularla uğraşanlar, çok ilginç deneyimler sizi bekliyor. Sezgiler çok artacak. Direkt haberci rüyalar bu süreç içerisinde aktif olacak. Özellikle haftanın ortasına itibaren bu enerji son derece yoğun. Hissiyatlar doğal olarak çok artıyor. İçsel olarak sorularınızın yanıtları gelebilir arkadaşlar. Bu nedenle bu kısmı çok önemsiyorum. Soru sorun. Yani bilmek istediğiniz, anlamak istediğiniz, fark etmenizi gerektiren ya da fark etmek istediğiniz bir şeyleri, cevabını aradığınız bir şeyi içsel olarak sorun. Hani eskiler istihare derdi. Bunun böyle bir takım da özel kuralları vardır. Ama direkt sorabilirsiniz. Çünkü öyle bir enerji var ki hele de su grupları için balık, yengeç ve akreplerden bahsediyorum. Onlar için çok daha yoğun. Özellikle 8 Mart Cuma günü ve gecesi, 7 Mart Perşembe gecesi Neptün ve Merkür'ün inanılmaz bir kavuşumu var. Güzel bir kavuşum var ve hani bu süreç daha yakın bir tarihte, neredeyse bir 10 aylık dönemde hemen karşımıza çıkmaz ve sideral zodyakta bu kavuşum balık bölgesinde bizim sistemimizde yaratım enerjisi, sezgiler, sorularınızın cevabı, evrenden enteresan sembollerin fark edilmesini istediği yaratıcının, evrensel enerjilerin, rehberlerinizin, bir takım nüansların, konuların, vurguların çok önünüze düşmesi, titreşimin çok artması çok yüksek şekilde söz konusu. Tam da Ramazan ayının başlangıcının hemen öncesi gerçekleşiyor tüm bu enerji. Zaten özel bir aydır. Bütün ayların sultanıdır. Çok özeldir Ramazan. Dolayısıyla bu özel zamanlara çok özel enerjilerle giriyoruz. Bu şekilde değerlendirmek lazım. Dualarımızı, dileklerimizi ama özellikle dualarımızı kolektif için şu anda masumların ihtiyacı olan yardımın bir an önce gelmesini istemek adına Gazze ve o bölgedeki sorunları biliyorsunuz. Özellikle bunu da dualarınıza katmanızı rica ediyorum. Dolayısıyla bu özel zamanları doğru şekilde değerlendirme fırsatımız var ve Ramazan'a geçmeden önce 11 ayın 12 ayın sultanı olarak geçen Ramazan'a geçmeden önce o Ramazan'ın titreşiminin çok yüksek olacağı enteresan frekans ve enerjilerle buraya geçeceğiz. Bolluk ve bereket, yaratım enerjilerinin yine hayatımızda yüksek olduğu bir etkileşim var bu haftanın ikinci yarısından itibaren. Dolayısıyla bunlar adına da hayatımıza bolluğu çekmek, bereketi çekmek, bunu istemek, sorularımızın cevabını almak, ilham perilerinin artması, sezgilerimizin çok yükselmesi, tüm bunların o bağlantının, yani ilahi alanla olan bağlantının adeta kapıların açıldığı ve yüksek bir frekansın hakim olduğu enerjiler söz konusu olacak. Haftanın ikinci yarısı ve hafta sonunda tam yeni ay döngüsüyle bu noktayı iyi değerlendirmek lazım. Bir de uyarım var size yalnız tüm bunlar olurken dünyevi alanlarda Bu hafta Perşembe, Cuma ve Cumartesi yanılsamalar ve yanlış anlaşılmalar çok artabilir. Merkür-Neptün kavuşumu çok iyidir, sezgiler adına çok inanılmazdır. Ama yanıltma, dünyevi alanlarda yanıltma potansiyelleri de çok yüksektir. Dolayısıyla bu noktada biraz da bu etkilere dikkat edin, dolandırıcılara dikkat edin. Özellikle dijital üstünden işte o linkler gönderiliyor. Bilhassa yaşlıları uyarın. Biraz daha hani telefonlarla gelen o dolandırıcılıklara vesaire, çünkü Merkür bu. İletişim alanları bağlantılı olacağı için bunun çok üstünde duruyorum. Oraya da dikkat etmek lazım. Bilmediğiniz, anlamadığınız konularda acele kararlar sakın vermeyin. Başkalarının yönlendirmesiyle herhangi bir konuda bilmediğiniz alanlarda adım atmamaya gayret edin. Ve bu ilahi noktaların yüksek olduğu ve özel bir yeni aya gebe olan bu hafta bakalım haftanın günleri bize neler fısıldıyor. 4 Mart Pazartesi ile bir başlayalım. Ay Akrep'te, Akrep'ten daha doğrusu Yay bölgesine geçiş yapıyor pazartesi günü. Ay öğle saatlerinde 12'den itibaren Gandanta alanına girmiş olacak ve çok uzun süre Gandanta alanında kalacak. Neydi Gandanta? Düğüm noktasıydı. Akreple Yay arasında bir alan var. Burası yıldızıl bir alan. Bu yıldızıl alan içerisinde bizim hesapladığımız sideral zodyak Vedik astrolojisinde çok özel bir bölüm var. Buraya Gandanta diyoruz. Birkaç noktada daha var bu Gandantalar. İşte Ay pazartesi günü saat 12 ile 16 arası bu noktada aktif şekilde kalacak, günün daha ağırlıklı saatleri. Şöyle pazartesi günü herhangi bir konuda sakın başlangıç yapmayın. Acil durumlar, mecbur kaldığınız durumlar elbette hariç. Acele karar vermeyin. Hiçbir konuda acele karar vermeyin. Duygusal ve fiziksel olarak kendinizi ve şartları zorlamayın. Sadece rutinde kalın. Pazartesi günü çok önemli bir görüşme, çok önemli bir kontak, bir anlaşma, sözleşme, el sıkışma, bunların hiçbiri için uygun değil. O düğüm noktası enerjisi hakim olacağı için sonra beklemediğiniz sonuçlar hasıl olabilir. O yüzden mümkün olduğu kadar bugünü sadece pazartesi günü rutin işlerle geçireceğiz. Ne zaman? 12 ile 14 arası. İlla bir şey yapmanız gerekiyor. Sabah erken saatleri tercih edin. 5 Mart Salı gününe baktığımda Ay gene yayda saat 14'e kadar Muğla bölgesinde olacak. Burası Niritti dediğimiz bir alandır. Önemli bir alandır. 14'ten itibaren de Purva Aşadra dediğimiz Venüs'le yönetilen yine önemli bir alana geçecek. Şimdi öğleden sonra 14'ten itibaren her türlü kişisel bakımınız, bu hafta böyle bir kişisel bakımla ilgili işiniz, planınız, yapmak istediğiniz bir şeyler varsa Bunlar için çok uygun. Zaten yeni ay döngüsündeyiz. Remediler bölümünde özellikle anlatacağım. Kişisel bakımınızla ilgili aslında güzel bir zamandan geçiyoruz. Yeni ayda ay küçülürken bu estetik işte kişisel bakımla ilgili işler daha kalıcı olurlar. Yeni bir başlangıç, kişisel bakımınız, yeni bir başlangıç yapmak. Bu hafta özellikle önemli bir başlangıcınız varsa bunu salı gününe alabilirsiniz. Ticari konularda 14'ten sonra ama adım atmanız gerekiyorsa yine bunu da planlayabilirsiniz. Sabah için sadece araştırma, köklenme, derinleşme, bir konuda derin bir araştırma yapma veya böyle toprakla uğraşma, benzer alanlarla hani biraz daha böyle topraklanma dediğimiz işlerle uğraşmak çok daha aktif olur sabah saatleri. Öğleden sonra ise bu bahsettiğim ticari noktalar dahil daha hareketli işlerinizi, aktif işlerinizi öğleden sonraya salı günü alabilirsiniz. Ve çarşamba. 6 Mart çarşamba bakalım bize neler söylüyormuş. Yine ay yay bölgesinde Uttara Aşadra kısmında bu noktada ve ay ışığını artık iyice azalttı. Ay ışığını azaltırken metabolizmamıza dikkat edeceğiz. Beslenme düzenimizde aşırı yemek yemememiz lazım. Hafif beslenmemiz lazım. Oruçlar, detokslar bu süreçte mesela çok desteklenir. Çünkü beden çok yavaş çalışır. Yediğiniz, fazla yediğiniz o yağlar, karbonhidratlar, şunlar bunlar eritilemez. Yağ olarak depolanır. O yüzden ne kadar hafif yerseniz o kadar iyidir. Özellikle bu tip ayın ışığının çok azaldığı zamanlar. Venüs burç değiştiriyor çarşamba günü. İlişkilerde riskli kararlar almamak doğru olur. İlk buluşmayı, ilk görüşmeyi çarşamba gününe denk getirmemek çok uygun olur. Plan yapmak, düzenlemek, toplantı ve görüşmeler, yönetim veya yöneticilerle ilgili her türlü görüşme son derece destekli. Ancak evde iç dengeleri, aile ile iletişim kopukluklarına karşı şöyle biraz daha esnek olmayı sağlamakta fayda var. Yanlış anlaşılmalar, aile içi özellikle yanlış anlaşılmalar, huzursuzluklar birdenbire peyda olabilir. Bunun için böyle hani herkes kendi alanında kalsa, bir şey mi fazla büyütülmese, herkes birbirine biraz daha saygılı, anlayış içerisinde olsa bu süreç, bu özellikle çarşambanın enerjileri çok daha rahat atlatılabilir. 7 Mart Perşembe'ye baktığımda Ay Oğlak'ta Şaravana bölgesinde. Müzik çok iyi gelir bugün. Müzik her türlü rehabilitasyon araçları, önemli rehabilitasyon araçlarından biridir. Böyle rahat, hafif müzikler, eğer evdeyseniz doğa müzikleri, daha böyle sözsüz müzikler. Çünkü sözlü müzikler burada kastettiğimiz sözü olmayan müzikler, doğa sesleri, güzel hani melodiler, sizi rahatlatan frekansı güzel melodileri daha fazla tercih ediyoruz ve burada hani ona öneriyoruz.
Çünkü sözlü müzikler sizin zihninizi tekrar harekete geçirme potansiyelinde olduğu için. Aynı zamanda konuşmanın, haberleşmenin çok yoğun olduğu bir gün geçirilecek bugün. İletişim trafiği çok yüksek olabilir. Yalan ve asılsız haberlere çok dikkat etmek gerekiyor. Böyle her duyduğunuz habere bugün inanmayın veya yazdığınız yorumlara ya da söylemlerinize biraz dikkat etmeye çalışın. Merkür ve Venüs Kova'da, Merkür Balık'ta özür dilerim, Venüs de Kova'da artık yerlerine yerleştiler. Şimdi Ay ve Mars bugün kontak içindeler. Bu da mücadele etme, rekabet içinde olma, ani parlama, iç huzursuzluğun artması, sürekli bir şeyle meşgul olma ihtiyacının yüksek olması anlamına geliyor. Net kararlar alma ihtiyacı yüksek olacak aynı zamanda. Dünyevi alanlarda mücadele etkisinin yüksek olduğu bir gün. Bunu doğru şekilde değerlendirin. Aslında enerjisi çok kuvvetli bir gün ama bunu doğru ve akıllıca değerlendirmek son derece daha iyi olacaktır. Çok daha farklı olacaktır. Kazançlar, maddi konularla ilgili etkilerde de yine güçlü enerjiler var. Özellikle Oğlak, Boğa ve Başak burçları ve Yay burçları için bu anlamda şanslı etkiler var. 8 Mart Cuma'ya baktığımda Ay Oğlak'ta bu sefer Danişta bölgesine geçti. Neptün ve Merkür kavuşumda, tam kavuşumda. Dünyevi işlerde yanılsamalara daha önce uyarmıştım. Dikkat ediyoruz. Dikkat dağınıklığı artabilir. Ne yöne gideceğini bilememe hali artabilir. Kandırılma, oyalanma, dolandırılma ihtimalleri yüksektir. Dolandırıcılara ve benzer hani sahtekar kişilere ve yaydıkları haberlere vesaire çok dikkat edin. Bugün o yüzden anlaşma, sözleşme, bir konuya ay ne kadar iyiymiş, ne harikaymış, ne büyük parlak bir fikirmiş ya da fırsatmış diye sakın atlamayın. Çok yanılsama olabilir. Özellikle ticari konularda çok dikkatli olmakta fayda var bugünün enerjilerini yönetirken. Ancak ruhsal olarak çok güçlü etkiler içerisinden geçeceğiz. Yaratıcılık çok yüksek, esinlenme çok yüksek, ilham isteyen konularda inanılmaz bir yaratım enerjisi yüksek olabilir. Çok değişik farklı fikirler birden hiç aklınıza gelmeyen şeyler aklınıza gelebilir. Müzik, dans gibi rahatlatıcı aktiviteler, hafif bir dans, hafif bir müzik, bunlar rahatlatıcı aktiviteler son derece iyi gelir. Bu enerjiyi dengelemek adına dualar, ilahi olanla bir olma, yapabiliyorsanız özel namazlar, yine bunlar da son derece güzeldir. Meditasyon, yoga, hepsi yani ruhsal alanda hangisi sizin ilginizi çekiyorsa bir şekilde bu noktaları doğru değerlendirmek çok keyifli ve çok da kıymetli olacak. Özellikle bu cuma gününün ve gecesinin etkileri adına. 9 Mart Cumartesi'ye baktığımda Ay Kova'da Satabişa bölgesinde. Bu özel bir bölge.
Sözlerin gerçekleşme potansiyelinin yüksek olduğu bir enerji yayıyordu bu bölgeden gezegenler geçerken. Yeni ay öncesi içsel gerginlik biraz yüksek olacak. Tam yeni ay öncesi Çatatursi dediğimiz çatırdayan enerji fazı. Bu dolunay ve yeni aydan bir gün önce olan fazlardır. Ayın çok özel bir fazıdır. Dikkatli yönetmek gerekir bir gün önceleri. Böyle enerjinin birikip birikip patladığı zamanlardır. Dolayısıyla burada da bir şey açığa çıkacak ama nasıl çıkacak? Hani böyle bir enerji vardır, böyle bir yoğunluk olur. Sözler ve konuşmalar adına yoğun etkiler var. Ne söylediğinize çok dikkat edin. Hızlı bir biçimde size geri dönme potansiyeli yüksek. O yüzden güzel konuşmak, iyi olumlamada bulunmak, olumlu konuşmak, dedikodudan, gereksiz konuşmalardan uzak durmak cumartesi günü ve ay buradan geçerken, özellikle bu alandan geçerken her zaman çok kıymetlidir. Bu sefer cumartesi, bu hafta cumartesiye denk geldi. Ve 10 Mart Pazar. Yeni ay gerçekleşiyor. Vedik astroloji ve sideral zodyağa göre Kova'da zihinlerin çok aktif olduğu bir gün enerjisi söz konusu. Yazmak, yazılı ifade etmek için çok uygun etkiler var. Ritüel türü bir şey yapmak isterseniz yine yazılı olarak yapın. Duygusal ve içsel olarak huzursuzluk çok artabilir. Bedeni yormayacak şekilde günü planlayın. Mümkün olduğu kadar, çünkü tam böyle artık yeni ayın tamamlanma enerjisi var. Bedeni yormayın. Bugün böyle bir yeni ay en hani düşük fazında bu beden de, çünkü ayın ritmiyle bedenimizin ritmi birbirine çok yakındır. Bedenimiz ritim açısından ayı ve güneşi ve o ışıkları takip eder. Dolayısıyla ayın bu tip döngüleri bedenimizin ritmi için çok önemlidir. O yüzden bedeni yormadan pazar gününü geçirmek son derece önemli olacak. Ve remediler. Şimdi yeni ay haftası, yani ay hızlı şekilde küçülüyor. Kişisel bakım, bunlarla ilgili etkiler çok olumludur. İsterseniz saç kesimi yine geç uzar, hani onu bilin ama yeni ay sürecinde ay küçülürken yaptırdığımız şeyler daha uzun süre, daha kalıcı olur. Tüylerle ilgili bir bakım ihtiyacınız varsa burada da geç uzama söz konusu olur. Buna da hani çok dikkat edebilirsiniz ama mesela bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tüylerle ilgili bakım yaptırabilirsiniz, epilasyon yaptırabilirsiniz, kişisel bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Bütün bunlar için çok desteklidir. Saç kestirebilirsiniz ama biraz geç uzar. Ama mesela saç ektirme operasyonu planlıyorsanız, orada hızlı uzamasını istiyorsanız o da biraz geç uzayabilir ya da geç sonuç verebilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Perşembe ve Cuma özellikle müzikle bağlantılı ses meditasyonları, sesli müzikli meditasyonlar, biraz müzik dinlemek, hani hangisi size Hangi tür müzik sizi rahatlatıyorsa, ama sözlü müziği kastetmiyoruz burada. Ne olabilir? Daha hani İslami bir şey arıyorsanız, işte çok güzel böyle ilahi esintiler vardır. Onları dinleyebilirsiniz. Daha doğu ilminden bir şeyler hoşlanıyorsanız, doğa sesi özellikle, işte yağmur sesi, dalga sesi gibi böyle biraz daha iç ritminizi dengeleyecek müzik ve seslere yönelmenizi özellikle Perşembe ve Cuma bu alanda çok çok iyi gelecektir bu aktiviteler. Zihni rahatlatmak için müzikten ve ses terapisinden rahatlıkla, eğer varsa mesela Tibet çanı çalabilirsiniz. Bu hafta bundan faydalanmanız iyi gelecektir. Şimdi taşlardan ay taşı. Kuvvetli bir yeni ay var ve Satürn ve Venüs'le kontak içinde. Özellikle Merkür'ün ay taşı bu nedenle çok önemli. Zihne de iyi gelir ay taşı. Aynı zamanda Merkür-Neptün kontağı nedeniyle avanturin tavsiye ediyorum. Bu da çok iyi gelir. Renklerden somon tonları, pudra renkleri, biraz gri ve lacivertle birlikte kullanabilirsiniz. Böyle hani yağlı yeşil dediğimiz, yağ rengi daha doğrusu dediğimiz o tonlar böyle daha açık, hani daha koyu değil, koyu yeşiller değil de daha açık yeşiller olabilir. Ama böyle somon, pudra tonları özellikle gri veya lacivertle veya toprak tonlarıyla birlikte sizi rahatlatır. Biraz daha rahatlatan ve iç dengeye, iç titreşime faydası olan renkleri kullanabilirsiniz. Kokulardan vanilya ve paçuliyi özellikle tavsiye ediyorum. Zihinsel olarak Neptün, Merkür kavuşumu sırasında, yani Cuma, Cumartesi, Perşembe, Cuma, Cumartesi zihinsel olarak rahatlamak istiyorsanız biberiyeyi yine özellikle öneriyorum. Dikkati toplamak için çok iyidir. Dikkat gerektiren bir iş yapıyorsanız bu hafta biberiyeye çok ihtiyacınız olabilir. Dikkat dağınıklıkları haftanın ikinci yarısından itibaren ayyuka çıkabilir çünkü. Pazar akşamı kına yakmanızı özellikle tavsiye ederim. Hem Ramazan'ı karşılamak, çünkü pazartesi günü Ramazan'ın birinci günü. Hem Ramazan'ı karşılamak hem de yeni ayın enerjisini dengelemek adına pazar akşamını kınasız geçirmeyin diyorum. Ve bu haftanın da genel etkilerini bitirdik. Öncelikle çok güzel bir haftayı bollukla, bereketle geçirmenizi, yeni ayın size güzelliklerle gelmesini, kalbinizden geçirdiğiniz, istediğiniz, peşinde olduğunuz, kalben ve gönülen çok istediğiniz arzularınızın size kolaylıkla getirmesini canı gönülden temenni ediyorum. Bollukla, bereketle, elbette sağlıkla tamamlamak nasip olsun. İyi haftalar diliyorum. Burçlar bölümünde görüşmek üzere.